Biliyorum çok sıkıldın. Bir an önce bir şey olsun, hatta bir mucize olsun da kurtulayım diyorsun. Peki şu an oturmaktan başka ne yapıyorsun da bir mucize bekliyorsun? Mucizeler aniden oluşmaz. Mucizeleri sen oluşturursun. Ya bırak bunları, klasik konuşmalar, klasik motive videoları diyorsun değil mi? Evet, doğru, onlar motive videolarında olur. Ben seni motive etmek için değil, sana gerçekleri göstermeye çalışıyorum. Etrafında oğlum ya da kızım hiç çalışmadan mucizeyle sınavı kazandı diyeni duydun mu? Duymadın değil mi? O zaman nedir sendeki bu mucize bekleme inancın? Bırak bunları artık, kendine inan. Kendini sev, her özelliğini sev. Sen birine zarar vermedin. Sen kötü bir insan olmadın ama kendine çok zarar verdin. Kafanı boş inanışlarla doldurdun. Yarın yaparım, diğer gün yaparım diyerek hep kendini kandırdın. Çünkü inanmıyorsun başaracağına. İyi yerlere geleceğine inanmıyorsun. Sadece mucizelere inanıyorsun. Eğer mucizelerle olsaydı şimdi Tesla, Einstein, Newton olmazdı. Zaten elektrik, telefon, bilgisayar da olmazdı. Bunların olmasında bir mucize bekler dururduk. Ama onlar ne yaptılar? Ertelemediler. Pes etmediler. Durmadan çalıştılar ve başardılar. Neden biliyor musun? Çünkü kendilerine inandılar. Yarın ya da bir gün amaçlarına ulaşacaklarına inandılar. Dostum, bir mucize bekleme. Kalk ve o mucizeyi sen yarat kendine. Yoksa kimse sana bir mucize yaratmayacak. Ancak kendini kandıracaksın. Beyninin seni kandırmasına ve tembelleştirmesine izin verme. Onu zorla, ona bir şeyler kat ve onu yen. Eğer beynini yenemezsen beyninin esiri olmaktan başka bir şeye yaramazsın. Git derse gider, otur derse oturur, kalk derse kalkarsın. Ya sen bu şekilde kendini nasıl esir edersin? Hep şunu isteyen sen değil miydin? Kendime ait bir yerim olsun, kendime ait bir işim olsun diyen sen değil miydin? Daha ne bekliyorsun o halde? Şu an kalk ve ne istiyorsan, hedefin neyse onu yap. Hala kalkmadıysan üzgünüm, beynin seni ele geçirdi.